Bir ilişkide ya bir kurban oluyorsunuz, ya kurtarıcı oluyorsunuz ya da zorba oluyorsunuz. Benim bazen gördüğüm ilişki tarzlarının yanında şöyle oluyor. Kişi diyor ki ben diyor onu çok sevdim diyor, onun hayatını kurtarabilirim diye evleniyor. Böyle diyorum, bakın bir insanı kurtarmak için yaptığınız evlilik çok tehlikeli. Ya da bir insanın işte ne bileyim kurban olduğunu görüyorsunuz, hayatı mahvolmuş, onu oradan çıkartayım diye yaptığınız evlilikler gerçekten çok tehlikeli olabilir ki kendinizi eğer kurtarıcı olarak addediyorsanız. Ya da ben kurban oldum zaten, annem babam ne derse ben onunla evlenirim diyerek daha da kurban hayatınız devam etmeye başlıyor, o kişiyle evleniyorsunuz. Döngümüz 3 tane Nihan Hanım, biliyorsunuz söylüyorduk bunu hep. Ya zorba oluyoruz, ya kurban oluyoruz ya da kurtarıcı oluyoruz hayatımızda. İşte bu döngünün içinde kaldığımız zaman doğruya çıkıp göremiyoruz. Siz gerçekten karakter olarak fedakar bir insan olabilirsiniz. Ama fedakar insan olmak demek kurtarıcı olduğunuz anlamına gelmiyor. Bazen insanlar size hakaret edebilir ya da bir şey söyleyebilir ama siz cevap vermezsiniz. Cevap vermemeniz demek sizin kurban bir insan olduğunuz ya da kurban psikolojisinde olduğunuz anlamına gelmiyor. Ya da bir insana sınır koyarsınız. Hayır böyle yapmanı istemiyorum dersiniz. Bu sizin zorba olduğunuz anlamına gelmiyor. Bakın psikolojik olarak bu üç döngü normal verdiğiniz tepkilerden farklı olarak bunlar sürekli olan şeylerdir. Yani bir şeyin sürekli bedelini siz ödüyorsanız, evde her şey olur ama sürekli bedel ödeyen benimdir. Sürekli işte fedakarlık yapan benimdir. <clears throat> Hayatımı mahveden benimdir. Ki bu hanımefendi gibi. Sürekli o çalışmış, muhtemelen adam yemiş. Kurban olmuş. Ya da adamın kurtarıcısı olduğunu zannederekten kendini kurban durumuna düşürtmüş, adamı zorba yapmış. En sonunda adam onu aşağılamaya başlamış. Adam artık ona en sonunda değer vermemeye başlamış. Yani bu döngü muhakkak size bir şey söylüyordur. Hayatınıza lütfen bakın. Tüm izleyicimize söylüyorum. Lütfen hayatınızın neresindesiniz? Yani bir döngüye girdiniz ve çıkamıyorsunuz ve kurtarıcı modda mısınız? Ve ya da sürekli kurban, her şeyin bedelini ödeyen tarafta mısınız? Ya da artık böyle bir hale geldiniz ki herkes zorbalık yapacak durumda mısınız? Bu döngüye doğru bakmak gerekiyor, sağlıklı bakmak gerekiyor ki o aşamada daha doğru bir davranış değişikliğine doğru gidebiliriz.